Son zamanlarda birine kapılmamak için kendini tuttuğun oldu mu?
Oldu. Ben birisine kapıldığımdan değil.
Hı.
Hı. Hani ahtapot çocuk vardı ya. Neydi adı?
Emre? Ha, Eren.
Eren. Aynen. Hani yanımıza gelmişti ya, burası bayağı baydı diye.
Hı hı.
Mesela o zaman kendimi tutmak zorunda kalmıştım. Yoksa yumruk atacaktım çocuğa.
Ha yok. Ben onu sormadım.
Neyi sordun?
Hani biriyle konuşurken onun dudaklarına bakarsın ya. Hatta o an ne söylediğinin bir önemi yoktur.
Hı hı.
Sadece ikiniz varsınızdır o an.
Hı hı. Evet.
Öyle biri de mi olmadı hiç? Sen şu anda sarhoş falan değilsin değil mi? Çünkü yarın sabah bana ben hatırlamıyordum sarhoştum falan deme de.
Hı. Sarhoş gibi miyim?
Değil mi? Sarhoş musun?
Hı. Ne hissettiğimi ve ne düşündüğümü gayet farkındayım. Ve olmadı.
Bravo. Tebrikler. Son zamanlarda hislerinden bu kadar emin olan birini tanımadım.
Sen bozuldun mu? Ha?
Ben mi?
Hı hı.
Yo.
Bir cevap bekliyorsun ama istediğin cevabı alamadın gibi. Üzülmedin değil mi?
Yok, üzülmedim. Ama birazdan odama gidip ağlayacağım. Yani saçmalama, ben niye üzüleyim ki?
Neyse. İkimizi ateşe atamam.
Ateşe atmak mı?
Evet.
Bence sen biraz fazla ciddiye alıyorsun. Yani senin gibi biri için bir öpücük bu kadar önemli mi ya? Ha, ama sen daha fazlasını diyorsan işte o olmaz.
Neden?
Çünkü sende o cesaret yok. O yüzden iyi geceler.
Öyle mi diyorsun?
Bilmem.